Düşer.
Evet arkadaşlar, bugün sizler kakamı alıyoruz.
Başladı mı? <laughs> Başladın sandım ya.
<laughs> Evet.
Başlat hadi, cidden başlat.
Başlattım.
Oha.
Da dedim bugün arkadaşlar, bugün kakamı yalıyorum. <laughs>
Olur.
Aa, oha lan. Bir tane ses geldi o. Nereden geldi?
Geç.
Belki üstümüzden bir kuş.
Hadi naked challenge yap. Hadi sen naked challenge yap, ben seni öldüreyim. Oy dedi. Gel clean up'a gel. Oh. Lava düşüyordum. Monster.
Oha lan, aldım hakikaten.
Sen almadın, diğer adam aldı.
Hayaller su.
Adı neydi unuttum ama adam beni aldı.
Olsun, vurdum en azından, bana vuramadım birkaç saat.
Vurdum iki kere.
Vuramadım.
İki kere vurdum, iki kere.
Belki üstümüzden.
Ya.
Oha! Arkamdaki adam koydu bana. <laughs>
Neden?
Ya şimdi çocuk azmış.
Mal sus, her şeyi ona bağlama. Koy, koyduysa koydu.
<laughs> Koydu işte.
Oh.
Kanka toplu toplu. Oha, adam uçarak gitti.
Aferin, uçsun. Böyle devam et Süpermen. Uh.
Aa. Adam team oldu lan benimle.
İnekte.
Aa, adam uçarak gitti lan.
Salak lava atladı.
Abi her iki <laughs> Abi iki, iki, ikinci videomuz ve ilk videoda da uçtu adam.
Diğer salak da lava atladı. Oh.
Oha, Mere Kerem uçuyor.
Mere Kerem uçsun.
Abi vallahi uçuyor.
O ve şu mavili bir adam var, onun da canı gitmiyor.
Ne canı gitmiyor.
Adamı belki beş yüz kere vurdum, belki üç yüz ya da iki. Ha, adam ölmedi. Doğal mı bu sence? Doğal mı?
Oha.
Ya!
Oo, öldürdü.
Öldürme.
Ha, o Mere Kerem'miş o hack. Fly açan.
Ee, az önce de öyle demiştim zaten.
Ha, ben pek emin olamadım ama. Hadi durma dur.
Mehmet Gaming.
Aa, uçuyor uçuyor uçuyor.
Kanal varsa abone olun.
İşte işte.
Sakın abone olmayın.
<laughs> Biz abone olalım.
Evet.
<laughs> İşte.
Biz çok kültürlü insanlarız çünkü.
Aynen. Ha, altı sınıfta takdir alan ilk şah şahıslarız diyebilirim.
Evet, ben saydam bir insanım.
<laughs> Yok ben malt.
Bağırsam bak bile gördüm.
<laughs>
Yapar.
Ne dedim biz az öyle?
Boş ver.
Ha biliyorum, Farzam'daki bok bile gözüküyor. <laughs> Hadi gözüküyor bakalım.
Yürü git dışarı.
<laughs>
Hop fake. Allah.
Oha mere.
Allah adam geldi.
Ay M R Gaming yazıyordum. Mehmet Gaming yazıyormuşum. Abi uçuyor Mehmet. <laughs>
Kesin deme.
Ya hacker olabilir. Allah Allah ya. Allah Seyhan.
Ya Seyhanlar niye bize dalıyor? Niye başka biri mi yok? Gel biz başka kimsenin girmediği o mantarlı yere girelim gel.
Ay.
Neredesin sen?
Hakikaten ben orayı unutuyorum biliyor musun burada?
Ben ben şu an bugün sadece ilk kere girdim o kısma.
Ben aynen o şeyi hack adamı öldürmeye.
Evet. Ben mantarlı yere giriyorum.
Hadi durma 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 durma.
Şu an beni asla bulamayacağım bir yere saklandım.
Aa, lava düştü.
Beni asla bulamayacağım bir yere saklandım şu an. Asla bulamazsın beni.
<laughs> Aa, bitti bitti.
Sana bir ipucu vereyim, mantarlardayım.
Oha, yemin et. Yemin et.
Asla bulamazsın.
Tamam mı? Arkadaşlar eee
Bulursan sana olta atacağım. <laughs> Ay.
<laughs> Gökhan F üç, F üç A yapmasam ölüyordum. F üç A yaptım oldum ya.
F üç yaparak mı buldun?
Evet.
O arka o şey mi ortamdaydım yani.
Ay bakmaya üşendim o yüzden. <laughs>
Bir baktım orada duruyor kendi.
Hadi bir daha saklan.
Tamam.
Bakmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Saklandım. Saklandım diyor. O F üçe basınca yan.
Bulursam götsün.
Hayır.
Hadi durma. Aa!
You're dead.
Oo, bir kalple aldım kanka. Hadi kanka ben saklanıyorum.
Saklan. Mantara mı saklanıyor?
Hı.
Mantar.
<laughs> Çok mantıklı.
Saklanınca haber ver.
Saklandım.
Ne ne?
Saklambaç oynuyoruz. Dedi.
Beni görüyor musun sen?
Hayır.
Ana. Oku sen sandın.
Vay. Bayağı benziyoruz.
Kayna. Kanka beni sen niye bulamıyorsun?
Sen beni bulabiliyor musun? Sen beni görüyor musun?
Ay, ben seni bulamıyorum da. Aa, gördüm seni.
Hayır. Her yer olabilir. <sighs> Nefes al. Çünkü nefes almazsan yaşayamazsın. Gergin anlar. <laughs> Allah.
Aa!
Gergin falan değilmiş.
<laughs>
Dibimdeymiş çocuklar.
Kanka kovalamaca oynayalım mı lan?
Ulan kastı benim oyun.
Ka kovalamaca bununla oynuyoruz.
İlk. Tamam. Hayır. E, ebelemece.
Ha kanka e elimizle oynayalım, daha adaletli olur.
Ebelemece.
Tamam.
Ebe. Hay ebe lan.
<laughs> Ebele ebeydim seni ebeledim.
Dur lan.
<laughs> Bravo da ki.
Ebe. Oo, oo, oo.
Bekle. Hı. Şu an seni çekmek için oltayı kullanacağım ama elle vuracağım.
Bow spammer. Bow değil aslında. Ok.
<laughs>
Ay. Olta spamcısı.
Kanka, rekt yapayım lan sana.
Reg.
Bak gel buraya.
<laughs>
Aa ebe.
Pis ebe.
Eee elim terliyor. Ateş atlıyorum. <laughs> Aa, anne canım acıdı.
Hayır. Ebe. A. Ay.
Oh shit vay, oh shit vay. Ya bok gibi ateş atlıyorum.
Ebe ebe bu. Şöyle niye kimse gelmiyor oğlum?
Anne. Anne Gökhan beni yaktı.
Oh shit.
Ebe. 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 Ebesin ebesin en son ben bu.
Sen evet en son bendeydim. <laughs>
<laughs> Ebe. Ebe. Ebe.
Ay boğazıma kendi tükürüğümü yuttum.
Gerizekalı. Gerizekalı yoruyor.
King.
Ebe. Ebe. Ebe.
Ebe, makro ebesi.
Ebe. Ne makrosu ya?
Ebe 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 ebe.
Ya kaka buraya.
B B krem. Berk kremi.
Oo kanka.
Master. Nasıl geldik o?
Ebe. Ya.
Seni kılıçla ebelerim ya ben. Sen okla ebeleyeceğim lan seni. Okla ebe.
Ebeleyemedi ki.
Ebeledi. Ok dedim.
<laughs> Okla yok.
Ha.
Anne Gökhan bana ok atıyor.
<laughs> E bu ebeledim. Monster. Fucking hell.
Sen mi ebeledin?
Evet. Hatta kaçıyorum o yüzden dolayı.
O mantıklı. <laughs>
Oh, iki kalp gitti lan fal demaçtan.
Fazla maçı. Kaçma lan bu gel buraya.
Ay, ayol heyecanlandım be. Oğlum, hayır.
Ebe.
Ebe.
Ebe ebe.
A a.
Ebe ebe. Ebe. Kaçma gel buraya.
Al Charlie.
Ale. Ale.
What?
<laughs>
Çiş.
Aa. Aa, olta attın değil mi?
Hayır el. Al Charlie beni. Dikkat. Ah.
Different. <laughs> Different different Gökhan.
Ez yazanları dövesin geliyor mu senin de?
Ne?
Ez yazanları dövesin geliyor mu? Oh. Dur elle versus makro açmak serbest.
Tamam.
Makro ve ok serbest. Ay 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 şey olta. Ve çıplak.
Hı. Bir dakika.
Soy
Smoke weed every day.
Soyununca çok kötü olmuş.
Bekle. Kılıç ser kılıç var mı?
Hayır el.
Hı. Tek el.
Ama adam gelirse kılıçla dalabiliriz. Tamam üç iki bir deyince dal. üç iki bir.
Kanka makro açtım. Neyse açmayayım makro.
Ben açıyorum ama. Açabilirsin yani, acıma yok.
Ulan abi ya makro çok pis şey.
Çok pis şey. Kaç canın gitti?
Kaç kalbim var?
Ha adam geldi.
Ana.
Giyin ve kılıçla dal.
Arkadaşlar bu arada ma makro açtığım için özür dileriz <laughs> çünkü oyun oynuyorduk. Normalde makro açmayız.
Ben... Tam kaç dakika oldu?
E, on bir.
Bırakmak istersen bırakabilirsin.
Gökhan gel bir e, V S atalım bitirelim.
Tamam ver gel bir ve birde. Ya da bizim kapışma meydanında yapalım mı onu?
Hayır ya.
Güzel.
beşe gel.
Tamam.
beş.
dört, üç, beş saniye sonra oku atacağız.
We are the champions of our friend.
Ya şu kocaman yazılar yüzünden seni göremiyorum, ok atamıyorum.
Alaka.
Ya yazı yazıyor üç, iki, bir falan beş, iki.
Benimki de kasıyor.
Helal. Ben mi kazan? Oha sen kazandın yarım kalple. Helal.
Kanka salsana videoyu.
<laughs> Sana videodayım diyor ya.
<laughs>
Ben sana salmaz mıyım? Bak saldım.
Salmadın.
Saldım. En sonunda sana vurmadım. Bak yarım kalbim kaldı.
Neyse arkadaşlar yenerek ee,
Sana bir tane daha vursam öldürüyordum.
evet arkadaşlar
İkisini de yarım kalple kazandın ya. Onu fark ettim.
arkadaşlar görüşürüz. Gökhan bir şey diyeceğim var mı?
Büyük. Sizi bulacağım.
Ne?
<laughs> Sizi bulacağım.
Ya şimdi öyle so- Gökhan doğru diyeceğim bir laf var mı en sonunda?
Aa.
Hadi be.
İsmet R G'nin bana açılmış, duydunuz mu?
Oha. <laughs> Şok şok şok. Şok haber. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.